Evet arkadaşlar, burada bir civcivler var. Çünkü bu civcivler çok kuluçka makinesinde yaşıyordu. Ee, bak baksanız buradan gözüküyor. Civcivlerimiz buradan gözüküyor. Ama arkadaşlar sarılara baktığınızda çok tatlış. Ama çok hepsi çok tatlış ama birisi aç gözlü. Biliyorsunuz ki arkadaşlar buradan selam veriyorum size. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim zorladığım bir yer var. Civcivlerden kurtulduk. Buradan burada yaşıyorlar. Ama açmıyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim oğlum çok sinirli. Ama sizin oğlunuz çok sinirliydi. Aç gözlü de değildi. Biliyorsunuz ki. Sarılar aç gözlü. Sarılar aç gözlü diyorum. Sarılar çok tatlış ama ama siyahlar daha çok iğrenç. Ve bizim kırmızılarımız da çok tatlış. Bak şu yaşlı dede baksanıza arkadaşlar. Şu şu yaşlı dede galiba bizim şeymiştir. Ama onlar ne yapıyor bir baksanıza arkadaşlar. Bir, çok, tek. Bunların hiçbiri kötü değil arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi de şimdi de bu bu civcive baksanıza arkadaşlar. Ama çok tatlı değil. Çok bencil de değil. Şimdi arkadaşlar buradan bir yeşillik vereceğim. Beni izleyin arkadaşlar. Ee, e, arkadaşlar şimdi burada burada civcivlerle ilgili bir şey konuşuyoruz. Mesela şu civcivler var ya, o bizim görüntümüzde yanıyorlar. Dünyanın en yüksek sporu olacak. Ama sizin en yüksek sporunuz ben değilim. Sizsiniz. Yani bu civcivler bir sosyal medyaya bağlanıyor. Ben hiç ben hiçbir şey yapamam. Ekmek verdik, su verdik. Hepsini verdik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burada babam ve ben varım. Çünkü de burada burada I diye bir isim var. I diye bir isim. Şu yaşlı dede. Baba baba esniyorlar arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bak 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 bak. Arkadaşlar benim tavuğuma baksanıza. Buradaki galiba tavuğum arkadaşlar. Parmağımı keşke göstereyim. Sağa gidiyorsunuz arkadaşlar. Oradaki hiçbir şey benzetmiyor. Ama sizin gibi benzetse de buradaki dünyanın en en yüksek sporu olarak. Baba. Baba kamera uzak. Baba. Kamerayı uzat.
Bak arkadaşlar, şimdi verdim bunlara. Çok güzel bir anı oldu. Ama alamayan bir sürü insan var. Şimdi arkadaşlar, beni dinler misiniz? Sanırım burada bir karışıklık olmuş. Yine ot veriyorum arkadaşlar. Alın arkadaşlar dedim. Alıyor. Ve yiyor. Arkadaşlar şimdi yere döküldü şeyleri görüyor musunuz? Evet görüyorum. Ama şimdi dış ses konuştu. Dış ses, sen, sen hiçbir şeyi beğenmezsin değil mi? Evet. Ama siz ama siz bu cicileri şey yapıyor. Siz siz de dış sesinin şeyini yapıyor. Şimdi şimdi arkadaşlar küçük küçük tomurcuklar vereceğim bunlara. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş dedim. Ama bu ama bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. on tane var arkadaşlar. Ama bir ama ama bizim şeyimiz götürmüş arkadaşlar. Ama Eyüpler götürmüş. Ay Eyüp diyorum arkadaşlar. Şey götürmüş. Erenler birkaç tanesini götürmüş. Mesela mesela ablamın civcivi çok tatlış. Bizim bizimkisi de zın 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 diye bir ses çıkıyor arkadaşlar. Ama şu civcivlere bakın. Çok tatlış. Ama bunlar iğrenç. Şu kırmızılar da çok güzel ama bunların hepsi iğrenç değil arkadaşlar. Ama siyahları bazısı kötü arkadaşlar. Hem de aç gözlü. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu dede var ya. O dede o dedeye bir daha asla asla yemek vermeyeceğim. Faturasını ödeyecek ve buradaki bütün işlemleri yapacak. Ama arkadaşlar şimdi şimdi bak yine ot veriyorum arkadaşlar. Ona bakın. Yapma. Yapma. <laughs> Evet arkadaşlar, parmağım didiklikteler. <laughs> Bunu aç gözlü parmağımı yiyor. Pislikler çünkü. Evet arkadaşlar, bunlar hepsi aç gözlü galiba. Galiba ben yanlış anlamışım.